Hepimiz sabah uyanınca güzel bir kahvaltıyla güne başlamak isteriz. İş temposundan dolayı buna zaman bulamayanlar da var. Güzel bir kahvaltı için çeşit çeşit yiyecekler hazırlarız. Hazırladığımız yiyeceklerden bazıları bizim sağlığımızı ciddi anlamda sıkıntıya sokmaktadır. Belki de hepimizin sofrasında bunlardan var. Ama sağlığımızla oynadığımızın farkına bile varamıyoruz. Hızlı kahvaltı yapmak için çeşitli kestirme atıştırmalıklar tercih edilebilir. Ne yazık ki birçok hızlı ve popüler kahvaltı yiyeceği sağlığınıza çok büyük zarar veriyor. Sofralarımızdan uzak tutmamız gereken yiyecekler neler? Bu videomuzda sağlığınızı korumaya yönelik bilgiler bulacaksınız. Hazırsanız şimdi detaylara başlayalım. Kahvaltı belki de günün en önemli öğünüdür. Bunun için hazırladığımız yiyecekler önem taşıyor. İşe, okula yetişme telaşı içinde günün en önemli öğünü günün en zararlı öğününe dönüşebilir. Pek çok popüler kahvaltı ürünü protein ve lif bakımından yetersizdir ve bir sonraki öğününüzden önce sizi çok acıktırır. Beslenmemize dahil etmemiz ve uzak durmamız gereken yiyecekler hangileri? Gelin şimdi bunu birlikte öğrenelim. İşte kahvaltıda asla tercih etmemeniz gereken yiyecekler. Organik olmayan yumurta. Organik yumurtanın normal yumurtadan farkı. Organik yumurtayla normal yumurta arasında çok temel benzerlikler ve çok temel farklar vardır. Organik yumurtanın faydaları normal yumurtadan kat kat fazladır. Organik yumurtanın normal yumurtadan en temel farkı, temin edildiği tavukların hormon, toksik madde, ağır metal veya pestisit içermemesidir. Bu tür maddeler insan vücudunda zamanla birikerek kansere, sinir sistemi üzerinde olumsuz etkilere ve hormonal dengesizlik sorunlarına yol açabilir. Organik olmayan, ucuz yemlerle beslenmiş ve aşılanmış normal tavuklardan elde edilen yumurtaların bu tür maddeleri içerme riski yüksektir. Organik yumurta ise bu tarz kimyasallar içermez. Kahvaltılık gevrek. Evet, piyasadaki pek çok kahvaltılık gevrek tatlı aroması ve görünümüyle bizi çok cezbetmektedir. Bununla birlikte çoğu yüksek şekerli tahıl size vaat edilen desteği o kadar uzun süre vermeyecektir. Genellikle şeker bakımından yüksek ve protein bakımından fakirdirler. Bu da kan şekeri seviyelerinde hızlı bir artışa yol açar. İnsülin hormonu, kan şekerini düşüren hormon etkisini gösterdiği zaman bu tahrişe ve açlığa neden olur. Granola gibi görünüşte daha doğal alternatifler bile bazen kalp sorunları, tip iki diyabet ve obezite ile bağlantılı ilave şekerlerle doldurulur. Şekerli ve son derece rafine tahıllardan olan kahvaltılık gevrekler mükemmel kahvaltı seçeneği değildir. Uzak durmanız gereken bir başka besin, açık büfe kahvaltıları.
Evet, açık büfe kahvaltı her ne kadar insanın iştahını kabartsa da tam bir tuzaktır. Onlarca farklı şarküteri ürünü, kahvaltılık gevrekler ve reçeller ne yazık ki bunların çoğu yüksek oranda işlenmiştir ve ilave şekerler içerir. Bu da onları kahvaltı için kötü bir seçim haline getirmektedir. Açık büfe kahvaltıya giderseniz şeker içeriği düşük, dolgunluk sağlamak için porsiyon başına en az on veya yirmi gram protein içeren ve tam gıda bileşenleriyle üretilmiş ürünleri seçmeye gayret edin. Uzak durmanız gereken bir başka besin grubu, meyve suyu. Güne hızlı bir şekilde başlamak için içilen meyve suları aslında çok büyük tehlike. Sağlıklı olduğunu düşünerek alınan meyve suları şeker bakımından çok yüksektir. Paketlenmiş meyve sularının şekerli gazlı içeceklere veya şekerli çaylara daha sağlıklı bir alternatif olduğuna inanabilirsiniz. Ancak durum hiç de öyle değil. Doğrudan iltihaplanmaya neden olur. Vücudunuzu zehirlemek istemiyorsanız sakın yemeyin. Meyve suyu mineraller ve antioksidanlar içerirken aynı zamanda şeker bakımından ağır ve lif bakımından düşük olduğundan bütün meyvelerden daha az doyurucudur. Obezite ve diyabet riskini önemli ölçüde artırabilirler. Bu sebeple bu canlı içeceği idareli tüketmeniz ve çoğu sabah gerçek meyvelere sadık kalmanız önemli tavsiye edilmektedir. Uzak durmanız gereken bir başka yiyecek, krep veya waffle. Krep veya waffle birçok insanın bayıldığı ve keyif aldığı geleneksel sabah yemekleridir. Nefis görünümlerinin aksine bu konforlu yemekler sıklıkla rafine beyaz un, tereyağı ve şurup, temelde saf şekerle yapılır. Bu krep ve gofretlerin kalori, yağ ve şeker bakımından ağır, protein ve lif bakımından düşük olduğu ve bir süre sonra uyuşukluk veya huzursuzluk hissine neden olduğu anlamına gelir. Krep veya waffle, arzularınız göz ardı edilemeyecek kadar güçlüyse tam tahıllı veya badem veya nohut unu gibi besleyici yoğun malzemelerle yapılan alternatifleri seçmeye çalışın. İşlenmiş etler. Sosis, jambon ve pastırma gibi kahvaltılık etlerin çoğu ciddi şekilde işlenir. Yüksek sodyumlu bu et şarküteri ürünleri özellikle tuza duyarlı kişilerde hipertansiyona yol açar. Ek olarak bunların çoğu mide kanseri de dahil olmak üzere çeşitli kanserlerin gelişme şansını artırabilecek nitratları içermektedir. Şarküteri ürünleri yemeyi azaltmanız sizin çağımızın en büyük hastalığına yakalanma riskinizi azaltacaktır. Peki sağlık açısından neleri tüketmemiz gerekiyor? Karbonhidrat.
Kahvaltınızda mutlaka günlük enerjiniz için gerekli olan karbonhidrat olmalı. Fakat bunu daha çok tam tahıllı bir dilim ekmek veya malzemesi bol olan bir dilim börek olarak veya seviyorsanız yarım simitle almanızda yarar var. Eğer bal ve reçel tercih ederseniz çok aşırı şeker yüklendiğinizden dolayı sindirim sisteminizi tembelliğe devam ettirebilirsiniz. Amacımız sindirim sistemimizi güçlendirmek ve yediğiniz her gıdayı sindirebilecek vaziyete getirmektir. Süt ürünleri. Kahvaltınıza mutlaka peynir gibi süt ürünü bulundurmalısınız. Nasıl bir inşaatta kum ve çimento yanında kirece de ihtiyaç varsa, kahvaltıda diğer kahvaltılıklar yanında süt ürünlerine ihtiyaç vardır. Peynir miktarı kişinin ihtiyacına göre veya zevkine göre farklılık gösterebilir. Zeytin. Zeytin de kahvaltıda önemli bir yiyecektir. Zeytinin de çeşidi ve miktarı tamamen kişiye özeldir. Hatta kişinin zaman içerisinde isteğine bağlı da değişebilir. Yumurta. Yumurta yine olmazsa olmazlar arasında yer almaktadır. Eğer göbek ve basenlerimizden kurtulmak istiyorsak öncelikle bedenimizin yapısının sağlamlaşması gerekir. Bu sebeple beden yapı taşı olan protein önemli. Yumurta ise kahvaltı sofralarınızdaki en önemli protein kaynaklarından biri. Kuru kayısı. Kahvaltıda kuru kayısı, kuru incir veya hurma yemenizi sizlere önermekteyiz. Eğer kabızlık gibi bir probleminiz varsa bu saydıklarımızdan her sabah iki üç adet yiyebilirsiniz. Fakat kabızlık probleminiz yoksa iki üç günde bir yerseniz daha iyidir. Yeşillik. Kahvaltıda yeşillikler de hem hazmın kolaylaşmasını hem de ekstra vitamin ve mineral ihtiyacının karşılanması için önemli. Unutmayın, yeşil sebzelerde bitkisel proteinler ve karbonhidrat kaynağı var. Kahvaltımız ne kadar çeşitlendirirsek hem hazmını kolaylaştırır hem de daha çeşitli besin maddeleri almış olursunuz. Meyve. Mevsim meyveleri kahvaltının bir bakıma olmazsa olmazlarından biri. Her türlü mevsim meyvesini iyice yıkadıktan sonra kabuklarıyla birlikte yemenizde hiçbir sakınca yok. Meyveler vitamin ve mineral deposu olarak anılsa da içerdikleri yüksek oranda lifle sindirim işlevini rahatlatır. Badem, fındık ve ceviz. Badem, fındık ve ceviz sizin tekrar küçülmenizde bebeklerdeki anne sütü kadar önemli. Bu yağlı tohumların içerdiği fitokolesterol kaynağı hem kan kolesterol düzeyini dengeleyecek hem de kolajen ve elastin fibril üretimine katkıda bulunacaktır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.